üç yüz elli tane işletildiği zaman çok karlı olacak hazır maden projesi var. Ama bugünkü hükümet bunları bize yaptırtmıyor dedi. Niçin? I M F müsaade etmiyor da onun için. Ben ne söylüyorum size? Adil düzende bütün Türkiye'nin her yerinde hiç işsiz kalmaması, herkesin zengin olması için hangi fabrikaların kurulması lazım? Bunları devlet teşvik edip yaptıracak. Devletin vazifesi bu. Peki fabrikayı kim kurup çalıştıracak? Şahıslar. Halk yapacak bunu. Devlet yapmayacak. Adil düzende ekonomik faaliyetleri şahıslar yürütür. Ya tek başına veya ortaklıklar halinde. Peki devlet hiç ekonomik faaliyet yapmaz mı? İki tane ekonomik faaliyet yapar. Bir tanesi tanzim faaliyeti. Ne demek tanzim faaliyeti? Mesela bugün Toprak Mahsulleri Ofisi var. Adil düzen kurulduğu zaman bunun yerine Buğday Vakfı diye bir kuruluş kurulacak. Niye vakıf? Hiç kar gayesi gütmeyecek de onun için. Vazifesi ne olacak? Buğdayı olanın buğdayını almak, parasını vermek. Parası olup da buğday isteyene buğday verip parasını almak. Buğdayı muhafaza edecek. Vazifesi bu. Hiç kar gayesi gütmeyecek. İşte devlet bu hizmeti yapacak. Temel malların muhafazası, satışa arzı, alım ve satımı ama karsız. Devletin yapacağı iş budur bir. İkincisi devlet yirmi dört çeşit temel hizmet yapacak. Nedir bu temel hizmetler? Mektepler, hastaneler, yollar, nakliyat, yeminli ambarcı, yeminli muhasip, elektrik, su, yirmi dört çeşit temel hizmeti devlet yapacak. Birinci kaide bu. Ekonomik faaliyeti şahıslar yapıyor, devlet yönlendiriyor, projelendiriyor ve tanzim ve temel hizmetleri yapıyor. Adil düzende para nasıl olacak? Yedi tane temel kaidesi var. Bak alimler inceleme yapmışlar hayvanların üzerinde. Bal arılarının kovanından dışarıya bal almışlar. Bakmışlar ki arıların iştahı kesilmiş. Biraz daha bal almışlar, arılar ölmüş fakat balı bitirmemiş. Ne gösteriyor bu denemeler? Demek ki hayvanlar çok üretim yapıyor, az tüketiyor. Niçin? Çünkü Cenab-ı Hak hayvanları insanlara faydalı olsun diye yaratmış. Ama insanlara gelince, insanlara sofraya buyur dediğin zaman hoşlanıyor, şu kazmayı al şuraya kaz dediğin zaman canı sıkılıyor.
Niçin? İnsanlar cennet için yaratılmış aslında. Cennette hep yiyip içeceksin. Hiç çalışıp zahmet çekme yok. Ama bu dünyada muhakkaten imtihandasın. Senin yaratılışın bu dünyaya uymuyor. Sen burada da hep yemek ama hiç üretmek, terlemek istemiyorsun. Ama ne yapalım ki biz de işte bu yapıdaki insana adil düzen kuracağız. Bunu nasıl kurabiliriz? Bir tek şartla kurabiliriz. Yine dışarıdaki kardeşlerimizden rica ediyorum. Birisi oraya sahip olsun. Lütfen kimse konuşmasın. Evet. Dışarıda bir görevli arkadaşımız sükuneti temin etsin lütfen. Ne arz ediyorum size? Adil düzeni nasıl kuracağız? Bakınız bunun çaresi şudur. Ey Manisalı Hasan, gel otur şuraya bakalım kardeşim. Sen hep yemek istiyorsun, hiç terlemek istemiyorsun. Peki, sana izin veriyorum. İstediğin kadar ye arkadaş. Ama bir şartımız var. Nedir o? Kendi alnının teriyle kazandığını yiyeceksin. Kendi ürettiğini yiyeceksin. Başkasının hakkını yemeyeceksin. Bu şartla istediğin kadar ye. Bu şartı nasıl temin edeceğiz? Bunun çaresi şudur. Bak ben çalışmışım, şu gözlüğü yapmışım. Bunu getiriyorum, gözlük vakfına veriyorum. Kime lazımsa kullansın diyorum. Madem ki bunu ürettim, bunun kadar tüketme hakkı kazandım. İşte benim ürettiğim mal kadar tüketme hakkımı gösteren muvakkat özel senede para denir. Para demek ben malı vermişim, ne kadar tüketeceğimi gösteren bir özel senet demektir. O parayla giderim, istersem üç kilo elma, dört kilo armut alırım. Paranın vazifesi budur. Böyle olunca adil düzende satışa arz edilmiş ne kadar mal varsa o kadar para var. Adil düzende faiz olamaz. Niye olamaz? Çünkü bak ben bunu vermişim, paramı almışım. Bugünkü düzende diyelim ki bu bin lira. Gözlüğü verdim, bin liramı aldım. Bu bin lirayı götürüp bugünkü bankaya koyuyorum. Banka bir sene sonra bana bin beş yüz lira veriyor. Verirken hepimiz banka müdürünün gırtlağını sıkmamız lazım. Neden? Müdür bey yahu bu beş yüz lira fazlayı sen nereden alıp bana verdin? Ben bu bir sene yeni bir şey üretmedim ki. Üretmediğim halde sen bana ilave tüketme hakkı veriyorsun. Kimin hakkını veriyorsun?
Nereden veriyor bugünkü banka bunu? Ya açıktan para basıp veriyor, yani herkesin hakkını alıp veriyor veya esnaf Mehmet'in bankaya koyduğu parasını bana veriyor, onun hakkını veriyor. İkisi de haksızlıktır. Onun için adil düzende faiz olmaz. Bak söylediğimi iyi dinleyin. Faiz demek, fakir fukaranın gözyaşı demektir. Faiz demek, fakir fukaranın kanını içmek demektir. Şu akşam Manisa'nın kenar mahallesinde bir gecekonduda bir genç kardeşimiz hasta anasının yatağının ucunda ağlıyor ise, geçim sıkıntısı çektiği için, ekmeğin içinde ona iki yüz lira faiz ödedildiği için, hasta anasına ilaç alacak parası kalmadığı için ağlıyorsa, işte bu ağlamanın sebebi, parasının yetmemesinin sebebi faizdir. Ve bu faizi alıp yiyen insan bunun gözyaşını yiyor, bu insanın kanını emiyor demektir. Faiz demek, fakir fukaranın kanını emen bir vampir demektir, bir canavar demektir. Onun için adil düzende faiz olamaz. Bunun için bak adil düzenin parasında yedi tane kaide var. Bir, piyasada satılık ne kadar mal varsa vatandaşların cebinde de o kadar para vardır. Mal paraya eşittir. Faiz yoktur. Karşılıksız para basılamaz. Para ne kadar satılık mal varsa o kadar vardır. Arsa, tesis, standart mal, altın ve döviz. Alınıp satılabilen mallar bunlardır. Bunlar ne kadar satışa arz edilmişse o kadar cepte para var. Herkes istediği anda malını parayla değiştirir, parayı malla değiştirir. Bu değiştirmede herkese eşit muamele yapılır. Fiyatlar arz talebe dayalı kriterlere göre tespit edilir. Bak adil düzende nasıl alışveriş yapılıyor anlatayım sana. Sen buğdayını ürettin, satmak istiyorsun. Gittin buğday vakfına buğdayını verdin. Şimdi buğday vakfındaki adam sana bir fiyat verecek. Adil düzende fiyat nasıl veriliyor? Uzmanlar hesaplamışlar. altmış milyonluk Türkiye'nin üç bin tane buğday deposu olması lazım diyor. Her beldede bir depo olacak. Misal olarak söylüyor. Ve bu depolarda da camen yekün bir milyon ton buğday bulunması lazım diyor. Neden? Harp hali var, kıtlık var. Bir ülkede bir buğday stokunun bulunması lazım. Bu bir uzmanlık işidir, hesaplanmış miktar tespit edilmiş. Bu üç bin tane buğday deposu birbirine bankamatikle bağlı. Ben geldim, buğdayımı teslim edeceğim. Memur iki şey yapıyor. Bir kompütüre basıyor, Türkiye'deki depolarda yekün ne kadar buğday var bunu okuyor. İkinci tabelaya bakıyor, o kadar buğdaya mukabil ne fiyat verilecek bu da tabelada gözüküyor.
Ben gelmişim, bastı memur, bir milyon ton buğday var depolarda ceman yekün. Tabelaya baktı, fiyat yüz liradır dedi. Peki dedim, buğdayımı verdim. O da verdi, o da verdi. Ben gene buğday vermek için geldim. Memur tekrar bastı. bir milyon iki yüz bin ton olmuş buğday. Şimdi ben senin buğdayını elli liraya alırım dedi. Oo, buğday ucuzlamış, ben satmam, ben senden buğday alırım diyorum. Hay hay buyur al diyor. Buğdayı alıyorum. Tekrar buğday almaya gittiğim zaman memur düğmeye basıyor. Oo, herkes buğday almış bu arada. Depoda sekiz bin ton buğday kalmış. Şimdi buğday yüz elli lira oldu diyor. Öyleyse ben sana satacağım diyorum. Böylece tekrar depoda buğday artıyor. Yani daima bir milyon ton etrafında buğday inip çıkıyor. Fiyatlar ise hakkani bir şekilde tespit ediliyor. Kartta da aynı fiyat, kimseye göre de fiyat değişmiyor. İşte piyasada ne ihtiyaç varsa herkes o ihtiyacı yapıyor. Böylece serbest piyasadan istifade ediyoruz. Komünistlerde bu yok. Komünistler masa başında fiyat veriyor. Biz geçen ay Rus elçisine adil düzen briefingi verdik. Adam ağzı açık kaldı. Vay canına dedi. Bu sizin adil düzeniniz bütün faydaları toplamış, zararlı şeyleri atmış. Aman bunu ikinci kısmında bir an evvel konuşalım da bunları bir an evvel Gorbaçov'a anlattıracağım size diyor. Neden? Çünkü biz Rusya'da kapitalizmi denedik, bir işe yaramadı. Komünizmi denedik, bir işe yaramadı. Biz adil düzeni arıyoruz. Sizin bu dediğinizi kurmak istiyoruz diyorlar. Peki faiz yok dedin hocam, kim kime para verir? Faiz kalkınca parayı nereden bulacağız? İşte bak, yedi türlü para sana. Faiz kalkmış, yedi türlü kredi. Neymiş bu krediler? Dikkatle dinle çünkü her köy kahvesinde sen bunu konuşurken sana bunu soracak. Ya faiz kalkar mı kardeşim? Faiz kalkarsa kim kime kredi verir? Bak, yedi türlü kredi var. Nedir bu? Ortaklık kurarsın. Bugün de var. İstersen bir fabrikada iplik dokudur, satar bölüşürsün. İstersen fabrikayı da kurar, ortak olursun. Adil düzende her iki ortaklık aynen mevcut olacak. Bundan başka hakkı müktesep kredisi var. Adil düzende banka hizmetini devlet görür.
Böyle halktan toplayıp da mason holdinglere vermez banka. Adalet neyi gerekiyorsa öyle hareket eder. Hususi şahıslar da isterse yapabilir, yasak değil ama asıl görevi devlet görür. Şimdi bak, benim cebimde param var, kullanmıyorum. Götürüp bankamatikte yatıracağım adil düzen geldiği zaman. Bin liram vardı, yatırdım. Bir sene sonra gideceğim, yine bankamatikle basıp on iki bin liraya alıp bir ay kullanacağım. Veya üç bin lira alıp dört ay, veya dört bin lira alıp üç ay kullanacağım. Nasıl yapıyorum bu hesabı?